Nova Kripto kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videoda sizlere OpenSea ve B N B Chain'in ortaklaşa düzenlemiş olduğu bir yılbaşı festivalinden, yılbaşı etkinliğinden bahsedeceğim. Bu etkinlikte on iki gün boyunca farklı farklı değerleri yüz bin doları aşan N F T'ler dağıtılacak. Bu N F T'ler B N B Chain üzerindeki projelerin N F T'lerinden olacak arkadaşlar. Tabii her katılımcıya bu N F T'ler dağıtılmayacak. İçlerinden belli sayıda seçilmiş sayıdaki kişilere rastgele verilecek, çekiliş usulü olarak düşünebiliriz. İsterseniz vakit kaybetmeden hemen etkinliğe nasıl katılacağımıza bakalım. Arkadaşlar öncelikle belirtmek isterim ki bu etkinliğe katılabilmek için cüzdanımızda ufak bir miktarda B N B bulundurmamız lazım. B N B ağı üzerinde. Bu bulundurduğumuz B N B'de işlem yaparken ödeyeceğimiz işlem ücretini harcayacağız çoğunu. Yani günlük etkinliğin bir tanesine katılmak için yaklaşık bir elli centlik B N B gerekiyor sanırım. Videonun ilerleyen dakikalarında tam olarak bizden ne kadar ücret kestiğine de beraber bakarız. Şimdi etkinliğe katılmak için yapmamız gerekenleri size göstereceğim. Aslında çok basit. Bu sayfada arkadaşlar etkinlik günlerini gösteriyor. Şu anki aktif olan etkinliği gösteriyor. Şu an ikinci gündeyiz arkadaşlar. Bu ikinci günün etkinliği aktif. Siz de bu videoyu gördüğünüzde açıklamaya eklediğim linkten buraya tıklayarak kaçıncı günde olduğumuza bakıp o etkinliğe katılım sağlayabilirsiniz isterseniz. Tabii öncelikle söylemek isterim ki arkadaşlar bu videodaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Ben sadece sizlere gördüğüm etkinliği tanıtmak için paylaşıyorum videoyu. Katılıp katılmamanın kararı tamamen size aittir. Etkinliğe katılmak için yapmamız gereken tek şey arkadaşlar OpenSea üzerinden B N B ağında bir N F T alıp ya da satmamız. Yani ben bu ikinci gün etkinliğine katılmak istiyorsam buradaki süre dolmadan OpenSea üzerinden B N B ağındaki N F T'lerden almam gerekiyor ya da satış yapmış olmam gerekiyor. Yani siz mesela beşinci günün etkinliğine katılmak istiyorsunuz sadece. Bu etkinliğe katılmak için beşinci günün sayacı başladığında o gün içerisinde OpenSea üzerinden B N B ağında bir N F T alıp satmanız gerekiyor. Günlük olarak bütün etkinliklere de katılmak isterseniz her gün girip OpenSea üzerinden bir N F T almanız gerekiyor ya da satmanız gerekiyor. Peki OpenSea üzerinden nasıl N F T alıp ya da satacağız, buna bakalım beraber. Bu işi en az maliyetli şekilde nasıl halledebiliriz, bunu görelim. Şimdi ben ikinci günün etkinliğine katılmak istiyorum. Buradan tabii öncesinde B N B Chain sitesine cüzdanımızı bağlamış olmamız gerekiyor. Ondan sonra buradan Trade Within butonuna tıklayarak OpenSea sitesine girebiliriz. Buradan Let's Go diyoruz. Buradan da sizden cüzdanınızı bağlamanızı isterse arkadaşlar gerekli izinleri verin. Ben daha öncesinde bağladığım için benden izin istemeyecektir. Şimdi burada yapmamız gereken B N B ağı üzerindeki N F T'leri bulmak ve bunlardan en ucuzunu bulup satın almak. Buradan Explorer'a gelip All N F T's'e tıklıyorum. Sol tarafta Chains kısmından B N B Chain'i seçeceğim. B N B Chain'i seçtim arkadaşlar. Ve buradan yukarıdan Sort By kısmından Price Low to High'ı seçiyorum ki bana en ucuz N F T'leri göstersin. Burada B N B ağı üzerindeki N F T'ler ucuzdan pahalıya sıralandı arkadaşlar. En ucuzlarının fiyatı sıfır nokta sıfır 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 iki B N B olarak gösteriyor. Ben buradan arkadaşlar ne olduğunu bilmediğim N F T'leri almak istemediğim için sol taraftan Collections kısmına gelip buradan Galxe'nin O A T'larından almak istiyorum. O yüzden buraya Galxe yazıyorum. Burada bakın Galxe O A T B N B geldi. Buradan bu seçeneği aktif ediyorum. Buradan hatta herhangi bir N F T'yi açıp şuradan Galxe O A T'a tıklarsak Galxe'nin sayfasına gidebiliriz. Buradan da seçebiliriz. Buradan en ucuzundan bir taneyi alacağım şimdi arkadaşlar. Üzerine tıklıyorum. Şu an almak istediğim N F T'nin fiyatı beş sent arkadaşlar. Burada yıldırımın üzerine geliyorum ve Buy Now'a tıklıyorum. Burada onayı veriyorum. Metamask cüzdanımdan da onayı veriyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere işlem tamamlandı. Buradan bakalım bizden ne kadar işlem ücreti kesmiş. Toplam giderimiz yirmi sent olmuş arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere. Şimdi ben ikinci gün içerisinde satın alma işlemi yaptığım için ikinci günün etkinliğine katılmış oldum. Burada arkadaşlar bu süre bittikten sonra, yani siz ertesi gün gelip burada bu birinci seçenekteki gibi Check Result yazısı çıkacak. Ona tıkladıktan sonra kazandıysanız orada N F T'niz görünecek ve onu claimleyebilirsiniz. Mesela ilk gün için ben check result diyeyim. N F T kazanamadın diyor. Tebrikler, B E P token sahiplerinin daha fazla şansı oluyor diyor burada. Siz de katıldığınız etkinliğin ertesi günde bu sayfaya gelip buradan check result yazısına tıklayıp kazanıp kazanmadığınızı öğrenebilirsiniz. Etkinliğe katılmak bu kadar basit arkadaşlar. Bu sayfada arkadaşlar projeler ve dağıtacakları ödüller var. Siz de buradan hangi gün hangi ödül dağıtılacakmış bunu kontrol edebilirsiniz. Fiyatlarına bakabilirsiniz. Eğer değeceğini düşünüyorsanız katılım sağlayabilirsiniz. Karar size ait. Bir de arkadaşlar OpenSea'de B N B ağında bir işlem yaptığınızda buradan Galxe N F T'si alabiliyorsunuz. Yani şahsen bu N F T'nin bir işe yarayacağını düşünmüyorum. Daha çok hatıra N F T'si olarak dağıtılıyor sanırım. Tabii bundan emin değilim. Sadece bir tahmin. Eğer ki isterseniz buradan e-maili onay yapıp buradan verify yapıp buradan N F T'yi claimleyebilirsiniz OpenSea'de işlem yaptığınız takdirde. Başka sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa arkadaşlar yorumlardan belirtebilirsiniz. Yeni açmış olduğumuz Telegram, Discord kanallarına gelebilirsiniz. Bizlerle sohbet edebilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basarak bunu gösterin. Bizlere destek olmak için ve yeni videolardan haberdar olmak için de lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.